Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rayman Adventures oynuyoruz. Macera 5. 5'e devam edelim. Saldırmak için ileri. La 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 la. Oo, neresiymiş? Burası arkadaşlar, bu değişik bir yer. Seni istiyorum. Sen değil. Sen bari uyan. Okay. Ne oldu? Şu tahtın üzerinden mi çıkacağız? Woohoo. Geliyorum. Blink. Bak bunlar gösterdiği için çok şey oluyor. İçinde altın mı var? Evet. Yani çok yararlı arkadaşlar. Geliyor. Şurada şurada diyor. Oraya basınca o açıldı. Şimdi nereye gidiyoruz? Yemek diye bitti. Artık çalış. Çalış. Koş hoppala. Al sana. <laughs> Tamam, şunun üstünde. Hop. Şöyle. Hop. Hop hop. Hop. Çıkamadık ya şuraya. Ha, çıktık. Merhaba. Kurtardım seni. Hadi bay bay yerine. Hop. Arkadaymış. Alsın. Kurtardım. Aha, şimdi kendi kendime etrafa bakacağım. Sen geç. Bunun arkasında. Aha, bu varmış. Al. Hop. Hop hop. Tutunduk.
Kırıl bakalım. Şimdi şunun üstüne çık. Buradan bunun üstüne. Şu dur. Orada bir şey gördüm sanki. Aha. Wow, gizli yer. Oo, 3 tane. Çok fazla. Vallahi. Hop gel buraya. Ha. Merhaba. Hop işine tekmeyi attım senin. Hop. Aha. O ne lan? O neydi? Ana! Demek onu pat pat vurmamız gerekiyor. Dövmemiz gerekiyor. Sen. Bulanlara böyle. Ha sen al. Sen ye. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha çıkıyor. Sen de ye. Orayı zaten biliyorum. Hoppa. Çıkamadım. Doğru böyle çıkıyorduk. Hop. Bala. Burası ama zormuş. Hani şu mor mu ne öyle bir canavar çıkmıştı ya. Orası zordu. Hop. Hoppala. Pat. Merhaba. Selamun aleyküm. Kafasından. Bizim adamla böyle iri yere vuruyor ya bizim adam. Tövbe estağfurullah. Şuradan çıkalım. Olur mu? Bal gibi de olur. Uy. Hoppala. Şimdi şurada bir şeye basacağız sonra. Allah'ım. Hop. Ama oradaki şey tehlikeli. Mor bir şey anlamadım. Ama yani.
Ay gaza geldim. Pardon. Şimdi şurada evet. Hoppala. Doğru. Sen çıkıyordun, seni patlatıyor. Arayıcı kullanarak 20 minnoş kurtar. Onlar minnoş. Minnoşum benim. Minnoşlarım. Hop evet. Zaten ben eskiden bunu görmüştüm. Lan. Doğru düzgün atlayamadım. Wow. Hop hop. Altın top. Aha. Geldik. O zor yerlere geldik. Seni kurtarıyorduk ama bunu açmasak iyi olur. Açmayalım. Önümüze açıldılar. <laughs> Kapılar böyle giderken. Donk donk donk. Hadi diğerini de ah. Hadi. Yes. Diğerini. Oo, diğerini de aldım. Arkadaşlar 150 puan, 150 elmasım olunca 150 elmasım olunca muhteşem bir şey alacağım. Onu göstereceğim. Şimdi nerede? Basılı tutalım. Aa, altın. Ana durduruldu. Arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor bazen. Yani durdurulma olabiliyor. Normal. Böyle açılana kadar biraz sohbet edelim. Kanal ismi güzel. Yeni kanal ismi DOT. Deli Oyuncu TV. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Deli Oyuncu TV. Arkadaşlar bugün gülmeme challenge yapacağız. Gülmeme, gülmeme. Ama zaten biz her zaman neden bunu yaptım? Ben de bilem. Merhaba. Başarı kilidim açılmış. Az rastlanan aile adamı.
Bakın. Burada kostümlerden neyi alacağım? Şöyle göstereyim. O ne? Özel. Detaylar. Ha, suikast kostümleri. Bu bir paketmiş. Özel. Bak bunu alacağım. 150 elmasım olunca bunun da bir sürü. Bak bu da suikastçısı var. Bunun zaten bu var. Bu var. Bunlar var. Bir sürü şey var bu kızda ya. Mevcut. Bunlar benim aldım. Bu çıkmış. Bir de bu. Hiç almadım ha. Allah hiç almadım. Ama bu olimpiya. Zaten bunlar bunun orijinali bile 3000. Yani. Orijinali bile pahalı. Ay biliyorum bana. Şey böyle ilk insan şey. Bakın. Cücük. Bu da ilk insan şeyi galiba. Veya değil. Çünkü onda öyle. Onun ilk insan şeysi yok. Bu işte. Rengi bu. Ergen Punk. İşte burada iksirlerden. Benim iksirlerim var. İksirlerim, gel sen buraya. Gel bakalım. Gel. Ha o macerayı bitirince alacağım değil mi? Alacağım değil mi? Seni çakal. İki parmağınızı ekranda tutarak koşmaya kesip durur. Aa, bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Duracakmış. Bunu da bir şu gerekebilir. Sen de gerekebilirsin. Çünkü bunlar çok şey gizliyor. Gel sen de. Merhaba. Şunları da hoppala. Evet, iki parmakla basılı tutarsak. Basınca olmuyor iki parmakla. Basınca yavaşlıyor. İki parmakla basılı tutunca oluyor. Boşuna kullanmış olmadık mı? Alın. Hoppala, numara 5 yıldız. Hoppa. Arkadaşlar zaten bunlar hemen böyle şişip kaybediyor. <laughs> Büyük olduklarını bakmayın.
Şimdi anladım. Burada bir şey. Oradan oraya, oradan oraya en yükseğe çıkacağız. Malatyalıyım ama ben. Neden böyle konuşuyorum ben de bilmiyorum ki. Al sana. Wow. Al sana. Al sana. Hoppala. Nereden çık gideceğiz? Ha. Şuradan geleceğiz. Buradan böyle koş. Sonra buradan buraya. Sonra buradan buraya gideceğiz. Pat diye vuracağız. Burası neresi? Merhaba. Ben Şişko Wilson. Sözde boss. Merhaba. Oraya çıkacak bir yer göstereyim. Hop. Ya. Bir koş. Hoppa hop. Ya ne yapacağız? Yere vur bakayım sen. Galiba buradan ilerleyeceğiz. Ha. Ama ya hop. Woohoo. Yuh. Oraya nasıl gideceğim? Aha. Hatırladım. Nasıl gideceğimi hatırladım oraya. Aslında yapmadım ama. Yani düşündüm. Zıplayacağız, basılı tutacağız. Selamun aleyküm. Hacar. Hacar gemisi miydi? Hacar surları mıydı? Neydi? Ha, gel bakayım. Gel kuzum. Gel. Agucu magucu. Oha. Gördünüz mü az öncekini? Merhaba. Arkadaşlar maalesef yani video bitiyor. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay. Ama ondan önce bir tane daha. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.